Merhabalar oyun severler, ben Her Gün Oyundan Ali. Anlatımlı oyun inceleme serisi Oyundayız'ın on ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde sizinle Deus Ex Human Revolution'u inceleyeceğiz. Deus Ex Human Revolution, e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi otuz sene olması lazım. İlk oyundan, e, yirmi otuz sene evvele götürüyor bizi. O süreden işte ilk oyundaki süreye kadar neler geçti, neler oldu kahramanımızın gözünden bize bunları anlatacak. E, oyun daha çok bilim kurgu ağırlıklı. Ee, biyolojik araştırmalar yapan bir firmada çalışan elemanı oynuyoruz. Ee, en son neler oldu? Kısaca şöyle söyleyeyim. Ee, oyunun başında bayağı bir İngilizce anlatımlı işte neler oluyor, neler bitiyor. Uzun bir konuşma vardı. Ben orayı geçtim. Farklı oyun...
What's the holdup, Adam?
Susar mısın?
The code is oh four five one.
Ben konuşuyorum. sıfır dört beş bir bu arada. Kapıyı açacağız. Ee, <laughs> farklı oyun incelemelerinden oyunun konusunu ayrıntılı olarak araştırabilirsiniz. Ee, patronla konuşurken bir alarm geldi aşağıdaki laboratuvarlardan. Onu bir gidip kontrol edeceğiz. sıfır dört beş bir kapıyı açıyoruz. sıfır dört beş bir.
Hurry up, Adam. The code is oh four five one.
Tamam, asansöre bindik. Evet. Sarif Industries.
Pritchard, where's Megan? She report in yet?
Her G P L implant shows her moving through the microchem labs. I think she's running.
Damn it. Must have been a serious equipment failure. Can you get eyes on her?
I'm trying, but the Intellicams aren't responding. There's interference coming from somewhere. Find out what's happening, Jensen. Hurry!
Pritchard? Pritchard!
Evet, silahımızı aldık. Ee, oyunun tarihi iki bin yirmi yedi olması lazım. Oyunun geçtiği tarih. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu çalıştığımız firmanın yaptığı biyolojik araştırmalar işte tarihin ilerlemesiyle insanların yapay zekalara daha çok önem vermesi, ee, ondan sonra insan vücudunun daha çok gelişmesi ile alakalı. Evet, bütün bu sahne nedense bana Half-Life'ı hatırlattı. Tüm bilim adamlarını katletmişler. Sanırım teröristler bastı. Shift'e basılı tutarak koşuyoruz. Mahvetmişler milleti. Hop, bir şey gördüm. Move. Evet, ceset taşıyabiliyoruz. Oo. Oraya sıkamıyoruz.
Ee, oyunun tuşları klasik F P S tuşları. Buradan nereye geçeceğiz? Hmm. Takım laboratuvarlar. Burayı kıramadığımıza eminiz artık. Kapıdan da giremiyoruz. Ee, evet. Buldum. Tutorial'lar çıkıyor aslında ama tutorial'a bakmamayı tercih ediyorum ben. Evet, böyle bir yer açıldı. Buraya nasıl gireceğiz? Evet. Girdik. Burada bir şey yok. Devam ediyoruz. Oo, ortalık bayağı karışmış. C tuşuna bastığınız zaman eğiliyordu. Shift koşma. Evet, şimdi e, korunma sistemi var kombatta. Sağ tuş basılı tuttuğunuz zaman karakter kendisini objelerin arkasında saklıyor. İşte sağ sol yaptığınız zaman da kafayı çıkartıp ateş ediyor. Space'e basılı tutuyorum. Şöyle bir olay yapıyor. Evet, devam edelim. Buradan giriyoruz. Oo. Sanırım ilk karşılaşmamız düşmanla. Evet, silah. Silahı aldık. Cesedine ihtiyacım yok. Aldık da nerede? Acaba benim silahın aynısı mı? Mermisini almıştır belki. Evet, devam ediyoruz. Hmm. Space. Oo, içeride birilerini katlediyorlar. Kapıyı açtık. Hemen korunuyorum. Hop hop. Evet, şuraya geçelim.
Öleceğiz yahu. Canımız doluyor galiba bekleyince. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Bu aralar F P S oyunlarında, F P S oyunlarında moda. F P C nedir? Ee, ortalık bayağı karışık. Birazcık bakalım neler dönüyor. Bir takım joystickler. Devam. Ne oluyor? Bu arkadaş buranın güvenlik görevlisine benziyor. Sanki hırpalamışlar. Evet. Ne oldu lan? Oo. Ablaya bak. Paramparça etti adamı. Neden şimdi açıldı ki kapı yani? Neyse. Hemen buraya korunalım. O kadar kötü ki eğimim. Bir tane daha kalmış olması lazım. Aynen. Hoppa. Devam. Mermim falan göremiyorum ama. Enteresan. Neyse, devam edelim. Silahları toplayalım yine de ne olur ne olmaz. <laughs> Boş geçmemek lazım. Evet, bir sinematik. Hoba.
C T probe shows the bullet caused severe hematoma. We need to repair that artery.
Evet, oyun böyle başlıyor. Az önce gördüğünüz bayan,
God, how thick was the glass?
e, ilk başta bir konuşma falan geçti demiştim. Orada bize anlatan bayan. O da aynı firmada çalışıyor.
Come on, Adam. Stay with us.
Evet, atar damara gelmiş. Kurtarmaya çalışıyorlar bizim elemanı. Evet arkadaşlar, ee, daha fazla spoiler vermeyeyim. <laughs> Devamını siz oynayın görün. Oyun şu an indirimde bu arada.
Yeah, he's not gonna die like this.
Steam'de beş dolar olması lazım.
Prepare for insertion of E R C C one craft.
Sakın kaçırmayın derim. Evet, e, birazcık fikir sahibi olmuşsunuzdur umarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Her gün oyunda kalın.
Steady.